Bunda et yok diyorlar. <laughs> Biz de diyoruz ki et olmayınca sağlığa daha iyi hitap ediyor. Et, kırmızı eti çok tavsiye etmiyoruz. Tabii bu işin espri kısmı. Tabii buradaki amacımız market. İnsanlar eşinden, dostundan yoksun kaldı. İnsanlar cenazelere gidemedi. Dolayısıyla bir arada olmak, bir muhabbet kültürü anlamında dedik ki bir arada olalım, bir istişare edelim. Varsa bizim yapabileceğimiz, çözebileceğimiz sorunlar varsa bu anlamda biz de destek olalım. İstanbul'u seviyoruz. Ben uzun süre İstanbul'da kaldım, Bakırköy'de kaldım. Özel hastanelerde, Bakırköy'de bu bölgeyi çok fazla buraya gelmedim bu bölgeye ama İstanbul hem Ankara'da elimizden ne geliyorsa başımız ve gözümüz üzerine her zaman yanınızdayız. Yeter ki çaba gösterin. Biz o çabayı sizlerle birlikte yürütme noktasında var gücümüzle çalışırız. Tekrar katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Siz bize iletmek istediğiniz sorunlar varsa ya da hasbihal etme noktasında muhabbette Muhammed vardır. Bunu hepimiz biliyoruz. Amaç muhabbet etmek. Çünkü insanoğlu hakikaten tek başına yaşayamaz. Belki de sizi güçlü kılan beraber hareket etme kültürüdür. Bu da ayrı bir güç veriyor. Ben tekrar katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Orhan Başkanıma bu organizasyondan dolayı kutluyorum. Bu oda noktasında, Naci noktasında da bize ne düşüyorsa başımız ve gözümüzde de tekrar afiyet olsun.
Evet, kıymetli belediye başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Efendim birazdan yemek faslına geçeceğiz. Katılımlarınız bizi gerçekten çok mutlu ve onur etti. Bir kez daha çok teşekkür ediyoruz kıymetli belediye başkanım.
Ya gerek yok. Şimdi bizim tabii özellikle ulaşımla ilgili şu an yaptığımız bir tane batı çıktı, bitti o. Onun altyapısını biz yaptık. Ondan sonra karayolları üst yapısını bitirdi. Bir de hastane kavşağında bir batı çıktı ihalesi yapıldı. Şu an değerlendirmede. İnşallah o da biterse iki tane batı çıktığımız bitmiş olacak. Şu an Adıyaman'da Millet Bahçesi şu an yaklaşık 452 dönümlük bir alan. Türkiye'nin sayılı millet bahçelerinden bir tanesi olacak. Hem yer konum itibariyle. Adıyaman tam girişi. Şu an yanılmıyorsam %55'lerde falan yavaş yavaş ortaya çıkıyor. En azından Adıyaman'ın girişi noktasında hakikaten güzel gözüküyor. Biraz önce de bahsettim tabii, bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de su. Türkiye'nin en ciddi problemlerinden bir tanesi. Özellikle doğuda, güneydoğuda bu son dönemde ciddi bir kuraklık oluştu. Suyla ilgili de şu an kaynak arayışımız, yeni kuyular ve barajların hızlandırılması noktasında çabamız devam ediyor. Bizim Gürleyik İçme hattımız var, isale hattı var. Yaklaşık 34 kilometre. Onun boruları çok eski. Yaklaşık 30-40 yıllık borular. Biz onların hepsini şu an yeniliyoruz. Hibeyle yeniliyoruz. 8 milyon euroluk bir hibe onaylandı. Avrupa hibesi. Şu an o tamamen değiştiriliyor. Bir de bizim maalesef Adıyaman merkezde, tabii çok merkezde oturan yok ama en büyük sorunlarımızdan bir tanesi şebeke sularımızın şebeke isale hatlarının büyük bir kısmı maalesef eski. Bunların hepsinin yenilenmesi lazım. Bu anlamda da 21 milyon 300 bin euroluk bir hibe aldık. Onaylandı bu Avrupa hibesi. O da inşallah hızlı bir şekilde hem altyapıyı hem kaynak noktasında ulaşım hatları, isale hatlarının yenilenmesi noktasında bunlar olacak. Bir taraftan da Adıyaman'ın en büyük sorunlarından bir tanesi çöp sorunuydu. Vahşi depolama dediğimiz Gerger'e gidiyorsun, suyun kenarında çöpler birikmiş. Kahta hakeza bu çöplerin suyu baraja akıyor. Biz dedik ki bu çöplerin düzenli depolamayla kuzeyde, Adıyaman'ın kuzey kısmında bir düzenli depolama yapıldı. Oradan enerji elde etme noktasında da yavaş yavaş başlıyorlar. Tüm çöpleri oraya alıyoruz. Daha önce maalesef barajın kenarında suyu baraja akan korkunç bir görüntü. Bu anlamda inşallah o da temizlenecek. Bu bizi büyük bir şekilde bizi rahatlatacaktır. Yine hakeza Adıyaman'da eski hükümet binasının orada bir meydanımız var şu an boşlukta. Oraya bir altı otopark olacak şekilde üstü de çok büyük değil ama orta halli bir estetik bir cami düşünüyoruz. Küçük de olsa bir cami düşünüyoruz. Bu camiye biraz karşı çıktılar. Özellikle muhalefet ve bir takım STK'lar. Şimdi camideki kastımız şuydu. Orada cami olmasını esas istememizin amacı şu. Gençlerimizin, çocuklarımızın, yeni yeni yetişen çocukların bu kendi kültürel dokularını kaybetmemeleri. O yüzden camiyle endeksli. Orada bir de şey düşündük. Bir kitap kafe tarzı bir şey düşündük. Çocuklar gelip hem dersine çalışsın hem orada kütüphane ortamında. Bir taraftan da o camiyle mezz olmuş bir görüntü ve meydan. Bu anlamda onda inşallah ihalesi için hazırlıklar yapılıyor. O da hazırlıklar biter bitmez ihalesini yapacağız. Bir taraftan da en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi kültür merkezi yok Adıyaman'da. Onun için de Avan projesi hazırlandı. Yaklaşık yaklaşık diyorum. Bir normal uygulama projesi içinde ihalesi yapıldı. Onu da Eğriçay'ın orada yapmayı düşünüyoruz. O Millet Bahçesi'nin olduğu orada.
Tabii bunlar tek başına yetmez. Yani bir taraftan bunlar klasik belediyecilik. Daha çok bizim kültürel anlamda gençlerimize, çocuklarımıza, fakir fukara el uzatmamız lazım. Yetime el uzatmamız lazım. Ve bu dönemde bir yıl içinde yaklaşık 18 milyon, 20 milyona yakın direkt esnafa, mağdur olan esnafa para verdik. Büyük bir kısmı nakdi yardım, bir kısmı da aynı yardım. Ben eminim ki yani Türkiye'de kendi bütçesine göre bu kadar yatırımı millete veren başka bir belediye var mı bilmiyorum. Yaklaşık bütçemizin %6-7'sini biz direkt vatandaşa hem nakdi hem de aynı olarak yardımcı olduk. Bu tabii yeni nesle, bu zengin şeylere, Z kuşağı dediğimiz çocuklara, gençlere yönelik çok daha ciddi çalışmalar yapmamız lazım. Çünkü yeni nesil gittikçe bireyselleşiyor, kendi kabuğuna çekiliyor, antisosyal bir yapıya bürünüyor. O yüzden mümkün mertebe klasik belediyecilikle birlikte bu çocuklarımızı, gençlerimizi kucaklayacak gençlik merkezleri noktasında şu an bir tane gençlik merkezi yapıyoruz şu an. Eski Şire Pazarı'nın orada. Tabii adı gençlik merkezi ama daha çok bizim kültürel değerlerimizi de anlatan, dini değerlerimizi anlatan ama bir taraftan da ders çalışmayıdır. Ve hanım kardeşlerimize, kız kardeşlerimizin de orada kurs göreceği, daha doğrusu sertifika alacak kurslar düzenliyoruz. Bir taraftan hanımlara, çocuklara, gençlere el uzatmamız lazım. Bir taraftan bizim sokak hayvanlarında her tarafta sıkıntı var. Onlar için bir yer ayarladık. Adıyaman hayvan pazarı sıkıntısı var. 140 dönümlük bir alan ayarladık. O da inşallah şey olacak. Ve böyle bir sürü yapmamız gereken, bunlar yeter mi? Yetmez. Çok daha güzel şeyler yapmamız lazım. Adıyaman barajın kenarında aslında o barajı değerlendirmemiz lazım. Fakat baraja değerlendiremememizin en büyük nedeni o hat boyunca ilçeler, Fırat hattı boyunca maalesef artıyor artıyor ama onun müddetçe o barajdan yararlanmak çok zor. Adıyaman barajın kenarında 2-3 kilometrelik bir aslında ciddi bir sayfi alan oluşabilir. Ama o kanalizasyonu temizlemediğimiz müddetçe o barajlardan yararlanamıyoruz. Yani bir taraftan su zenginiyiz bu anlam baraj anlamında. Bir taraftan tarihi dokumuz var. Bir taraftan hakikaten yapı olarak sizlerde de görüyoruz bunu. Huzura, barışa, sevgiye endekslenmiş bir kültür. Çünkü Komagene Krallığı'nın şeyi bu. Doğuda işte Pers, batıda Romalıları barıştırmak kültürüyle yoğrulmuş bir medeniyet. Dolayısıyla bu genlerimize de işlemiş. Ve böyle beraber yaşamayı, Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Çerkeziyle, Lazıyla hakikaten beraber yaşama kültürümüz var. Ama bazen siyaset bizi ayrıştırabiliyor. Siyaset olmasa belki ayrışma da olmayacak.
Bu kültürel zenginliğe sahibiz. Bunun kıymetini bilmemiz lazım. Nihayetinde hakikaten hepimizin derdi daha güzel yaşanabilir bir çocuklarımıza, gençlerimize daha iyi bir gelecek noktasında çaba göstermemiz lazım. Tabii partimizin de Cumhurbaşkanımızın nezdinde hakikaten son 20 yılda yapılmayacak şeyler yapıldı. Düşünün. Yani şu an savunma sanayisinde zaten sizler görüyorsunuz. %80 dışa bağımlıydık ama şu an %20'ye düştü bu. Bir takım ürünlerde gene ithalat var ama büyük bir kısmını kendimiz yapıyoruz. Burada en büyük özellik bence şudur. Cumhurbaşkanımızın bize kazandırmış olduğu, biz de yapabiliriz. Sizin bu çiğ köfteyi yaptığınız gibi. Ben de varım. Özgüven. Ama daha önce nasıldı? Ya işte ya bu biraz ağırdır. Bunu yapamayız. Bu Avrupalılar yapabilir. Halbuki onlar hepsi sömürgecidir. Ama biz de yaparız. Yaklaşımı, o özgüveni çok önemlidir. Ha bunu da bilgiyle donatmak lazım. İçini doldurmak lazım. Hamasetle değil. Ya işte bizim atalarımız şuydu, babalarımız değil. Sen nesin? Sen ne yapıyorsun? Sen ne üretiyorsun? Ve tüm dünyanın da bize ihtiyacı var, açık açık söyleyeyim arkadaşlar. Tüm dünyanın Türkiye'ye ihtiyacı var. Niye bunu söylüyorum? Türkiye'de bir potansiyel var. Yani Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, Çerkeziyle, Lazıyla kendini geliştirme, vicdan sahibi, başka ülkeleri, başka milletleri sömürmeyen, bilakis onlara yardım eden böyle bir kültürümüz var. Ve dünyada da en fazla yardımı yapan bütçesine göre Türkiye. Mazluma, fakire, yetime en fazla yapan budur. Dünyanın böyle güçlü, ekonomik olarak güçlü, savunma sanayisinde güçlü bir ülkeye ihtiyacı var. Bunun potansiyelini de barındıran Türkiye'dir. Ama biz bu aşamada değiliz. Çok daha çalışmamız lazım. Çok daha çaba göstermemiz lazım. Ekonomik olarak çok daha güçlü olmamız lazım. Savunma sanayisi açısından çok daha güçlü olmamız lazım. Bizim biraz konfor kültürümüz var. Adıyaman o bölgede de belli. Rahata düşkünüz. Rahat yani diyoruz ki rahatımız olsun. Para gelse ama çok da çaba göstermeyelim. Bu kültürün tam tersi şey olması lazım. Yani hakikaten mesela bakıyorsun çevre illere, Antep mesela. Diyoruz ki Antep niye bu kadar gelişti? Antep'te müthiş bir şey var. Bir istek var. Ayakkabı boyasından tutun da iş adamına kadar çalışma hırsı var. Azmi var. Beraber hareket etme kültürü var. Bizde maalesef bir beraber hareket etme kültürümüz biraz zayıf. Yani o yüzden kazan kazan politikasıyla sizin yaptığınız gibi mesela hakikaten bunu yapıyorsunuz. Bir rakip gibi görmüyorsunuz. Beraber hareket ediyorsunuz. Herkes kazansın ya. Sadece benim kazanmamla olmuyor. Herkes kazansın. Bu kültürü yaymamız lazım. Ben çok zamanınızı almayayım. Hakikaten konuşacak çok şey var ama Umutlu olmamız lazım. Özgüven sahibi olmamız lazım. Çalışmamız lazım. Merhametli, vicdanlı olmamız lazım. Bize kalacak olan budur. Hayır işleri yapmamız lazım. Bize kalacak olan budur. Gerisi hikaye yani.
Peki Sayın Başkanım, son olarak bir ilin belediye başkanı olarak Adıyaman dışında yaşayan, başta İstanbul olmak üzere iş adamları, hemşehrilerinize ne gibi mesajınız var? Onların Adıyaman'a bakışı, gelişi, gidişi, katkısı, hizmetleri, yaklaşımı nasıl olmalı?
Ya tabii biraz önce bahsettiğim gibi yani başka yerde, başka ülkede, başka ilde hali vakti yerinde çok da iyi olsa, zengin de olsa gözü habire kendi toprağındadır. Yani insan yapısında bu vardır. Biz de burada İstanbul'daydık. 4-5 tane özel hastaneye bakıyorduk. Bakırköy'e de bakıyorduk. Gözüm oradaydı. Ya acaba ne var orada? Anlatabildim mi? Yani dolayısıyla insan sürekli orayı bir özlemle.
İrtibatı koparmamalı yani.
Tabii yani orada bence orada biz de zaten diyoruz iş adamlarımıza diyoruz ki gelin bize ne düşüyorsa yerel yöneticiler olarak altyapı olur, başka destekli olur. Biz her türlü yeter ki istihdama katkı olsun. Yeter ki orada 3-5 tane fakir ekmek kazansın. Biz her türlü fedakarlığı, her türlü yasal çerçevede kalmak koşuluyla. Mesela bahsettiğim otelle ilgili sıkıntıları vardı. Arkadaşlar bu turizmdir. Ve şu mecliste de sürekli şunu söylüyorum. Ben diyorum ki arkadaşlar bireysel olarak kimseye ayrıcalık sağlamayacaksınız bireysel anlamda. Ama kamu yatırımı noktasında, istihdam noktasında, hayır işi ise, eğitimse, dediğim gibi istihdam sağlayacak bir şey, iş adamlarımız istihdama yönelik bir şeyse her türlü fedakarlığı yapalım, özveriyi yapalım yasal çerçevede. Ama bireysel menfaatlere yokuz. Kurumsal, istihdama yönelik, eğitime yönelik, hayır işine yönelik, turizme yönelik, katma değer sağlayacak, Ar-Ge'ye yönelik her türlü şeye destek olalım. Bu anlamda iş adamlarımıza bu taahhüdü veriyoruz. Yeter ki yapabileceğimiz bir şey olsun. Gelsinler, biz de onlarla birlikte katkı sunalım. Kendi toprakları, kendi memleketleri, nihayetinde gözler hep orada olacak. Bu anlamda onların da bu mesajımızı iletmek istiyoruz.
Sayın Başkanım, bu son günlerde gündemde olan bu yurt meselesi. Şu an Adıyaman Üniversitesi'nin herhangi öyle bir sıkıntısı var mı?
Yani ben arkadaşlara defalarca konuştum. Dedim ki yurt sıkıntımız var mı? Yok dediler. Tekrar bugün de tekrarladım. Varsa biz destek olalım diye. Yok dediler. Adıyaman'da yurt sıkıntısı yok.
İyi maşallah.
Yok, tüm öğrenciler yer bulabiliyor. Yurtlarımızı çok fazla sayı olarak iyi yani.
Bir de Sayın Başkanım böyle çok şey var, ortak bir şey konu, uçak fiyatları çok pahalı. Çevre illere göre bu konuda çok talepler geliyor. Siz bir büyüğümüz olarak size de iletmiş olalım. Siz de gündeminizde mutlaka ama bir şekilde buna bir müdahale olmak lazım çünkü
Yani oradaki sıkıntı şu, oradaki sıkıntı defalarca iletildi. Oradaki sıkıntı şu, sayı da arttırıldı bence. Daha önce Sabiha Gökçen yoktu ama sıkıntı şu, bazı özellikle menzil blok alıyor herhalde. Aldığı zaman da belli bir şeyden sonra fiyat fırlıyor.
koltuklar azalıyor. Azalınca da fiyatlar yükseliyor.
Fiyat fırlıyor. O politika var.
Yani Bu şekilde evet.
Onu tekrar hatırlatınız, teşekkür ederim. Onu tekrar bir gündeme alalım o meseleyi.
Sayın Başkanım, sizin kendi konunuzda doktorsunuz. Sağlık sektöründe ne durumdayız Adıyaman'da?
Aşıyla mı ilgili yoksa sağlıkla mı?
Güzel bir hastane yapıldı, geldi gördük. Muhteşem, muhteşem bir eser.
Evet, şu an 300 yataklı kadın doğum çocuk hastanesi yapılıyor. Bir de eski devlet hastanesinin yerine 150 yataklı onda proje ihalesi bitmek üzere bildiğim kadarıyla. Proje ihalesi yapılacak. Oraya da ikinci basamak bir devlet hastanesi yapılacak. Şu an zaten şeyin inşaatı devam ediyor. Kadın doğum ve çocuk hastanesi inşaatı devam ediyor. 300 yataklı. Bayağı da iyi gidiyor. Şimdi o bölgede özellikle Adıyaman için özellikle söyleyebilirim. Sağlık hizmeti, kamunun sağlık hizmeti bu bölge buralara göre çok çok iyi. İstanbul gibi bence sıkıntılı buralar. Yani devlet özeli söylemiyorum. Kamu hizmeti sıkıntılı bildiğim kadarıyla. Yani burada devletten çok iyi yararlanamıyorsunuz. Bilmiyorum yanlış mı görüyorum ama sayının az olması, hekime yetişme.
Doğru, doğru. Doğru. Doğru.
Ama Adıyaman'da öyle değil. Rahat ulaşabiliyorsunuz, rahat muayene olabiliyorsunuz, ameliyat olabiliyorsunuz.
Evet. Ben 2 ay kaldım. Ondan dolayı iyi diyorum. Yani 2 ay memlekete kaldım ben.
Yo, orası iyi. Yok, orası iyi. Hakikaten iyi.
Gezdim, gördüm. Hastanede gittim. 3 kere 4 kere babamı, kardeşimi götürdüm.
Yok. Yani konforlu hastaneler. Hakikaten Cumhurbaşkanımıza buradan teşekkür etmek istiyorum.
İyi, güzel hizmet aldık yani. Evet.
Özellikle hakikaten müthiş bir şehir hastaneleriyle birlikte bu hastaneler 5 yıldızlı konumda. Ben şunu biliyorum. Avrupa'da böyle pat diye uzman hekime gidemezsiniz. Bir sevk olmadığı müddetçe basit bir muayene için aylarca bekleyebilir.
Güzel.
Modern ülkelerde, İngiltere gibi, Almanya gibi yerlerde böyle rahat hekime ulaşmak, rahat muayene olmak, yok hekimi dövmek, <laughs> böyle bir şey yok yani. Şu an hekimi de dövüyorsunuz. <laughs> Dövüyoruz daha doğrusu. Sağlık çalışanları da dövüyoruz. Yani maalesef. Yani o anlamda sağlık tabii şey bir iş değil. Yani hakikaten kolay bir iş değil. Dinamik bir sektör. Sürekli daha iyisini yapmak lazım. Ve bu anlamda da çok devlet hakikaten Cumhurbaşkanımız çok ciddi bir şekilde sübvanse ediyor. Sağlığın giderleri çok fazla. Bu pandemide mesela aşıdan tutun da ilacına kadar korkunç, başka ülkelerde bilmiyorum, daha öncelerde okumuştum ama bir aşı bile ciddi bir maliyeti var. Ama buralarda öyle bir şey yok. Hepsi maliyetsiz. Buna rağmen vatandaşı aşı yapamıyoruz. O da ayrı bir sıkıntı.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Tamam.
Biz teşekkür ederiz.
Başkanım yüreğinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Allah razı olsun. Çok zamanınızı aldım. Kusura bakmayın.
Bir toplu fotoğraf alalım o zaman efendim. Güzel programlarda buluşmak dileğiyle.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Hakikaten bizi onore ettiniz. Arkadaşlar bir yolcu edelim mi? Tamam. Tek tek şey yapalım. Ayrılıyorlar değil mi arkadaşlar?
Evet, bu arada çıkarken
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Orhan Başkan, hiç rahatsız etmeyin. Olur mu? Abdurrahman nerede? Abdurrahman?
Çalışıyor mu?
Başkan asansöre gitti. Başkan asansöre gitti.
Çalışmıyorsa inelim.
Yürü.
İnelim, inelim.
Yürü. Eyvallah, sağ olasın.
33 ilçede iki tane Adıyamanlı başkanımız var.
Bu şey, Tevfik Başkan'ın kardeşi.
Yok. Yok. Var ya.